Bu ekipmanları da giymeyeli uzun zaman olmuştu. Bak gelmiş oralar çocuk.
Nesin, ne yaptın ya?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eldiven nerede kardeş?
Eldiven mi? Şehir içinde kullanmıyorum ya. Süreceğim.
Yukarı çıkma. Hadi gidelim.
Süreceğim mi, süreyim mi?
He, sürsün sen. Yavaş git. <laughs>
Direkt mi?
Dümdüz. Bence yavaş git. Sesimizi duymasın. Olabildiğince saldırırsa bas gaza. Ananı.
Bir atayım da.
Aynen.
Ay, and you lit them all, bro, all, bro. Tears fell low, tears fell slow. Isn't it like Santa Barbara, borrow? Twisting my mind, can't let go. And you lit them all, bro, all, bro. Tears fell low.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisin?
Hamdolsun.
Ben de iyiyim. Şimdi sen bu motora R S iki yüzden geçtin. İkimizde de R S iki yüz vardı aynısından arkadaşlar.
Evet.
Kaç kilometredir sende?
bin beş yüz oldu ya. bin beş yüz, iki bin, iki bine yaklaştı.
bin beş yüz. R S iki yüzde tabii kıyaslamak olmaz da en bariz hani arasındaki fark ne diyebilirsin peki?
En iyisi, en iyisi şey yok ya. Titreşim yok yolda.
Evet.
Kesinlikle titreşim yok. Vites geçişleri on numara.
Boşa daha çabuk kolay giriyor.
Kesinlikle boşa en, en iyisi o zaten ya.
<laughs>
Boşa girmesi bizim için çok iyi bir şey.
Frenleri de iyi. Arka fren durduruyor.
Frenleri, durma sistemi.
Normalde bu racing motorlarda arka fren sadece yavaşlatır, ön frenle durursun ama bunun arka fren durduruyor yani.
Aynen, aynen. Kesinlikle on numara bir şey ya. Trafikte falan hele yani mükemmel bir şey ya. Yani R S, R S'le kıyaslanan R S parasına göre on numara.
Evet.
Yani şu an yüz, yüz, yüz yirmi liran olsa yine R S alırım.
Ya tabii. Yani ben de.
Yani kesinlikle başka motordan şaş-, şaşmam yani.
Gidip C F alacağım Çin malı.
Gidip yani, yani giderim, e, bildiğim mo-, motoru alırım.
Hint malı alırım en azından daha hani sorunsuz.
Parasına göre yani denecek bir şey yok o motora ama tabii üst segment olarak R yirmi beş ile kıyaslanamaz ya kesinlikle.
Tabii. Yani.
Bambaşka bir şey ya. Dünya çapında yani ismi çıkmış şimdi Yani.
Bir tek şey gelmiyor. Güncelleme gelmiyor. Bir vites göstergesi daha yeni geliyor yani. Öyle düşün motora.
Değil mi? Aynen öyle. Çift silindir.
Şimdi bunda eski kasa ben kullandım. O neydi?
Evet.
Köpek balığı kasadan.
Aynen.
Bunu bir kere sürdüm. Onda da hani iki R yirmi beş arasında kıyaslayacak olursam onda A B S yoktu tabii, o ayrı bir konu da çabuk teker kilitliyordu.
Evet.
Bunda A B S var, güzel duruyor. Far yapısı kararsızım. Ama bu böyle bir tık daha iyi gibi geliyor bana far yapısı.
Yani
O köpek balığı kasaya göre.
Daha güzel geldi. Selesi daha yüksek geldi. Hem ön hem arka sele, yolcu selesiyle beraber.
Evet.
Hani diğerinde mesela oturduğum zaman arabanın Mercedes'i nasıl konforlu, böyle bayağı rahat falan. Bu bir tık daha gerçekten racing olmuş yani. Diğeri arabanın Mercedes'i gibiydi. Çok rahattı. Ve hani basıktı gibi yani neredeyse. Ayaklarım yere tam değiyordu. Bununla böyle bir ayağım tam değiyor, diğeri ucuyla falan. Öyle. Sen top speed olarak ne gördün bunda?
Bunda yüz sekseni geçmedim ya. Geçmek istemedim daha doğrusu.
Ama gidiyor yani.
Gider gider gider. Her
Çünkü bende C B R iki yüz elli vardı. O yüz seksen dört yüz seksen altı falan yapıyordu.
gider.
Bu muhtemelen gider.
Yapar. Gider. Gider de ben basmak istemedim. Hava şartları falan.
Lastikler, lastikler orijinal. Örümcek ağları var.
Orijinal ama Dunlop marka. Yani o da güzel ama e, değiştirilmesini tavsiye ederim ya. Güzel.
Yani bir Vienta Sport tabii çok daha iyi olur.
Tabii kesinlikle.
Bizim R S iki yüzde viraja girdiğimiz gibi.
Yani bununla da giremezsin.
<laughs> Yani.
Kayıyor. Yani
Ya girersin, otobanda girersin de risk yani.
risk yani. Gerek yok risk.
Şunu ben daha yeni gördüm. Az önce de sana söylemiştim.
Evet.
Onun ne olduğunu bilmiyorum. Muhtemelen zincirin atmasıyla alakalı, zincir atınca o araya girmesin diye olan bir şeydir.
Ee, olabilir. Olabilir.
Ama motorda ben daha yeni gördüm. Bilmiyorum, hiç diğerlerinde dikkat etmemiştim. Motor İzmir'den mi aldın?
İzmir'den kanka.
Sen mi gidip aldın?
Ben aldım.
Aa, çok iyi lan. İzmir'den buraya sürerek getirdin değil mi?
Tabii tabii sürerek getirdim.
Çok keyifli ya. Koruma takozların yok.
Yok, ona takılacak yer de yok. Aslında şuradan çıkartıyor falan dedi. Burada da rahatsız eder diye takmadım. Şurayı motor blok koruması takılıyor. Onu da takmak istemedim. Orijinal iyidir ya.
Harbiden lan şey yok. Ha şey var.
Bunun yerine şey takılıyor. Şuraya bir şey takılıyor.
Slip, Slipon muydu neydi bunun adı?
Şunun gibi. Hayır, onun gibi bir şey.
Bence bilmiyorum. Yani pahalı bir motor.
Pahalı.
Parçaları da pahalı ama gerek var mı?
Evet.
Yani gerek var ama o görüntü bozulur ya.
Tartışılır. Değil mi?
Bilmiyorum yani.
Ben her zaman orijinalini korumak taraftarıyım ya. Senin gibi değil.
<laughs> Niye oğlum, ben de orijinalciyim bak, elli C C hiçbir şey yapmadım.
Motorun bloğu bilip
<laughs>
şeyi taktırdın ya R S iki yüze bir şeyler.
R S iki yüzü sormuyor. O Muhittin'in kurbanı olduk biz.
Değil mi?
Karacabey'de tek olacağız diye gaza gele gele.
İstersen bir şey yap.
Atacağım tur. Başka senin söylemek istediklerin var mı?
Vallahi yok ya. Yani parasına göre paranın motoru mu şu an dört yüz beş lira liste fiyatı.
Şu an ne kadar fiyatı sıfırları? dört yüz beş.
beş.
Gene normal lan. Ben dört yüz otuz beş falan zannediyorum.
Yani yarısını verin, yarısını e, kartı martı bölüyorlar. Bir şeyler yapıyorlar.
Aynen.
Yani alınır mı tartışılır yani.
Heh, muadillerini konuşmuştuk yolda gelirken.
Evet.
Şimdi dört yüz beş bin liraya ben ne alabilirim? İkinci el bir M T yedi alabilirim.
Aynen. Kesinlikle.
İki tane ya da üç tane R S iki yüz alabilirim. Hemen hemen üç tane.
üç tane, üç tane rahat alırsın.
He, üç tane R S iki yüz alabilirim. Bir tane Triumph Trident altı altmış alabilirim. Yani altı yüz yedi yüz C C bandına çıkabilirim.
Evet.
Ama küçük bir ilçede yaşıyorsan eğer, ilçenin dışına çıkmayacaksan, beni de tatmin etsin, kimse beni geçemesin diyorsan R yirmi beş.
Evet. Yani.
Ya bir de sosyal medyada da çok sevilen, dışarıda da çok sevilen bir motor.
Bilmiyorum.
Adı var ya. Adı var gerçekten.
Yani adı var. Dedin ya çocuk geldi motor hep alnına koydu falan.
He vallahi bak.
<laughs> He.
Öpüyor alnına koyuyor.
Hani adı var ve bilmiyorum gerçekten güzel bir motor yani.
Evet.
Rakibi yok yani. Bu sınıfta bence rakibi yok.
Çift silindir abi. Çift silindir olmaz.
Yani sesi de çok güzel. Orijinal sesi çok güzel yani. Egzoza bence ihtiyaç yok. Motorun geldiği belli oluyor yani.
Ya ben her zaman orijinalliği koruyorum ya. Orijinallik.
Yani şeyler güzel. Ön amortisörler güzel.
Evet. Evet. Şu
ChatGPT'den yardım alacaktım ama almayacağım, vazgeçeceğim, boş ver. Kendi böyle daha bir tık daha kullanıcı yorum olduğu zaman daha keyifli olur bence.
doğal olarak değil mi? Aynen. Demeyeceksin yani.
Dörtlüsü var değil mi?
Var olmaz mı ya?
Şöyle motorun üstüne de bineyim.
Aynen. Tabii.
Kadrandan bahsedelim biraz.
Evet.
Vites göstergesi telefona bağlı olduğun için şarj vesaire, saat, sıcaklık, benzin, kilometre.
Aynen. Kanka o kilometre değil ya.
Şey işte.
<laughs> iki bin yedi yüz.
<laughs> O az önceki geçtiğin şey miydi? Yağ bakım şey mi?
Yok.
Oil yazıyordu orada da ondan.
Yok yok. Ha olabilir. Bir de şey var onun. Hmm, mesela bir yerden bir yere gideceksin ya. Sıfırlıyorsun falan.
He. Şey neydi o?
Sayaç.
Trip trip.
Aynen trip. O da var.
Gösterge değişiyor mu?
Gösterge değişmiyor bu şekilde.
Sadece tek şey var.
Aynen.
Başka ne var? Burada uzun var, sinyal var.
En önemlisi. En önemlisi.
Aa, orijinal mi o?
Tabii.
Aa, U S B gelmiş.
Yani.
Vallahi çok iyi.
On numara bir şey. Hayat kurtarıyor.
Bu arada iki ayağım yere değmiyor diyordum ama ikisi de yere değiyormuş bunda.
Gerçekten öyle. Yani.
Ama diğeri bir tık daha böyle şey, hani dizlerim artık kırılıyordu koltuk olarak. Bu öne öne daha yatık olmuş.
Tam oturuyor değil mi? Evet.
Arkası daha bir kalkık olmuş böyle.
Ama rahatsız etmiyor. Çok bel ağrıtmıyor. Tek başına gidersin falan.
Yok yok, ondan yana hiçbir sıkıntı yok zaten.
Yani bu motoru da alıyorsan yani şeylerine katlanacaksın ya.
Ya tabii canım, zaten adam onu bilerek alıyordur bence yani.
Yani tabii ki.
Şu açıkları biraz şey gibi olmuş. R S sekiz gibi.
Evet.
<laughs> Bunlar, bunları bilmiyorum, olmasaymış daha mı iyiymiş sanki.
Vallahi bilmiyorum ama böyle yapmışlar ya.
Vallahi güzel ya.
Güzel güzel motor.
Ben bir tur atıp geliyorum.
Aa tabii kanka. Bak dörtlerde şuradan yanıyor.
Şu.
Aynen.
Aa, güzelmiş lan.
Trafikte falan dörtlere açık bu.
Bütün şeyleri led değil mi?
Aynen aynen.
Şu an boşta.
Boşta boşta.
Sesi de bu şekilde. Sıcaklık nasıl? Sıcak.
Aa, gördün mü sesi?
Patlatıyor lan.
<laughs> Ya orijinali böyle abi adam.
<laughs> Çok iyi patlatıyor. Oha.
Ya.
Şimdi ben böyle olsam açı nasıl duruyor? Açı çok aşağıda duruyor biraz. Şöyle kaldırmam lazım. Yani şu an iyi gibi. Ayaklar iyi. Şey gibi. dört yüz elli S R gibi pozisyonu. Oturuş pozisyonu.
Vites geçişi on numara ya.
Vitesler çok iyi ya. Bakayım boşaltabileceğim mi?
Çok
Aynen. Yani şey var.
en önemlisi o benim için ya.
bir ile iki arasında da kemikli bir boş vitesi var yani.
Evet.
Hani şey değil, yumuşak değil öyle. Dokunduğun gibi iki atmıyor.
Aynen.
Tekrar deniyorum. bir, iki. Çok iyi. Ben bir gidip geliyorum hemen.
Tamam kanka.
Evet arkadaşlar, R yirmi beşte sizinleyiz. Şimdi biraz yola da çıkabiliriz belki, bilmiyorum. Hani durum bu. Giriş falan güzel, titreşim böyle yok ya, hani var denebilir ama şey de var, el diplerde böyle şey, hani yolun titreşimi var. Şimdi biraz gaz açacağım ben burada, muhtemelen şeyi duymayacağız. Ee, benim sesimi duymayacağınız rüzgar var, yola çıkacağım biraz, bir tane speed falan denedim. Arka fren bak. Sadece arka fren durduruyor motoru. Ama yeterli mi değil. Emanet motor zaten, çok da üzmeyeceğiz. Şöyle bir dönüp geleceğim hemen şuradan. Fren şeyi, pedalı altta kalıyor biraz.
Ay, and you lit them all, bro, all, bro. Tears fell low, tears fell slow. Isn't it like Santa Barbara, Borrow? Twisting my mind, can't let go. And you lit them all, bro, all, bro. Tears fell low, tears fell slow. Isn't it like Santa Barbara, Borrow? Twisting my mind, can't let go. Yeah, we will walk through every street, every street. Lost in the dark, feel the heat. Got me with lights and my break. Through long valleys we drift and sway. Flip the world, but the sun won't stay. Wind blows past that fade away. Ay, and you lit them all, bro, all, bro. Tears fell low, tears fell slow. Isn't it like Santa Barbara, Borrow? Twisting my mind, can't let go. Ay, curtains closed, I felt the care. Push too far, horrors and sweat. Brother grabbed a gun that day. Cold on my feet, skies turn gray. Souls inside out, clouds wait, clouds wait. Ay, better I never knew my way. Ay, and you lit 'em all, bro.
Get it all, never gonna stop. Level up, I'm at the top. Every night, grinding for more. Victory's knocking at my door.
Oo, fren de güzel. Pardon pardon. Gel gel. Geç. Oo, titreşim ellerde biraz var. Ama gidişi gördünüz, çok iyi. Frenler çok iyi. Titreşim ellerde biraz var ama. Şimdi bir daha geri döneceğim. Ses zaten güzel.
Grinding for more. Victory's knocking at my door. Get it all, never gonna stop. Level up, I'm at the top. Every night, grinding for more. Victory's knocking at my door. Made peace with the struggle, embraced every fall. Each setback a ladder, I'm climbing it all. Hunger in my chest, fire in my veins, turn chains into wings, breaking all chains, voices doubting my path, shadows try to deceive, but I trust in my vision, the goals I believe. From empty pockets to status and lights, I turned endless nights into unstoppable flights. Every move is deliberate, every line has a weight. Get it all, never gonna stop. Level up, I'm at the top. Every night, grinding for more. Victory's knocking at my door. Came from the ashes, built fire for pain. Every loss was a teacher, every storm was a gain. Walked through the dark where no light could reach. Turn my scars into lessons, my soul they teach. They whispered, you can. I whispered, watch me rise. Now I'm stacking my dreams, touching skies, hustle in my veins, ambition in my eyes. I bend fate to my will, cutting through lies. Every night I fought, every shadow I faced. Now my name echoes loud, I'm owning my space. The streets tried to break me, the world tried to cage, but I wrote my own story, burning every page. Get it all, never gonna stop. Level up, I'm at the top. Every night, grinding for more. Victory's knocking at my door. Get it all, never gonna stop. Level up, I'm at the top. Every night, grinding for more. Victory's knocking at my door. Made peace with the struggle, embraced every fall. Each setback a ladder, I'm climbing it all.
Hunger in my chest, fire in my veins, turn chains into wings, breaking all chains, voices doubting my path, shadows try to deceive, but I trust in my vision, the goals I believe. From empty pockets to status and lights, I turned endless nights into unstoppable flights. Every move is deliberate, every line has a weight.
Uh, run it up, run it up. Stack it high, stack it up. Lights low, feel the vibe. We don't stop, we alive. Hey, slow, let it go. Fast life, on the go. Step hard, make it loud. On the night, fill the crowd. Push it up, push it through. Move quick, know the crew. Dark streets, neon glow. We ride, we never slow. Run it up, run it up. Stack it high, stack it up. Lights low, feel the vibe. We don't stop, we alive. Grip tight, never fall. Hit hard, hit a call. Night ride, city hum. Beat drop, feel the drum. Chase dreams, never fade. Step light, watch the quake. All in, no retreat. We move.
Egzoz çok güzel patlatıyor ya. Aga ben var ya R yirmi beş almam ha. R yirmi beş atla. <laughs> Konuşamıyorum, çok zevkli lan. R yirmi beş alırsam var ya ben herkesle kapışırım. <laughs> Top speed'i gördünüz. yüz doksan şey yüz seksen dört gördüm. Hava rüzgarlı, kapandım ama olabildiği kadar tabii bu de ağırım, ekipmanlarım da tam. Ya ben seksen altı kiloyum. Boyum bir yetmiş beş, ayaklarım rahat değiyor yere, sıkıntı yok. Şunun üstünde durayım da ışık yansın. Top speed'i gördünüz arkadaşlar işte. Viraj konusuna gelirsek motoru biraz ağır kalıyor bence. Hakimiyet konusu biraz zor. Ama bilmiyorum, güzel. Yani bilmiyorum ya, benden geçerli bir not aldı. Selam selam abicim. Aga yanmayacaksan ben geçiyorum ya. Burası da motorları görmüyor biliyor musun? Heh, gördü galiba.
Uh, run it up, run it up.
Stack it high, stack it up. Lights low, feel the vibe. We don't stop, we alive. Hey, slow, let it go. Fast life, on the go. Step hard, make it loud. On the night, fill the crowd. Push it up, push it through. Move quick, know the crew. Dark streets, neon glow. We ride, we never slow. Run it up, run it up. Stack it high, stack it up. Lights low, feel the vibe. We don't stop, we alive. Grip tight, never fall. Hit hard, hit a car. Night ride, city hum. Beat drop, feel the drum. Chase dream, never fade. Step line, watch the quake.
Evet arkadaşlar gördünüz.
All in, no retreat. We move, feel the heat.
Top speed yüz seksen dört.
Push, push, run it up, run it up.
Gidişi böyle. Bilmiyorum, titreşim hissetmiyorum ama yani bir titreşim var.
Stack it high, stack it up.
O kesin. Ellerde var. Polis var. Şimdi beni çevirecek burada muhtemelen.
Stop, we alive.
Ya şu tarlalık alana gideceğiz. Orada yangın varmış da nasıl gideceğiz oraya?
He vallahi onu hiç bilmem abi ya. Şey, ben, ana yol üstünden olabilir belki abi. Şu yol üstünden olabilir. Ana yol üstünden.
Nereden? Arayol nerede?
Şuradan çıkacaksın abi.
He.
Ama nasıl yapacaksın? Işıklardan direkt geri döneceksin. Bursa yoluna devam edeceksin. Shell var ileride. Shell'in oradan ışıklardan dönüp geri geleceksin o yola.
Buradan gidiş yok mu ya?
Vallahi direkt tarladan girebilirsin. Bilmiyorum vallahi hiç abi ya. Kolay gelsin abi, hayırlı görevler. Kanka şurada yangın varmış da. Buraya gidiş yolunu sen biliyor musun?
Yok valla nereden bileyim? Allah Allah, nerede yangın varmış ya?
Tarlalıklarda yangın varmış. Polisler onu diyordu da.
Allah Allah. İleride galiba.
Aynen o. Oraya en yakın Bursa yolu ya.
Aynen abi.
Abi oraya Bursa yoluna döneceksin. Bursa yolundan Shell var ya. Shell'den geri dönerken o yola girebilirsin en yakın. At at. At, at yere at. Fanı kapatsın da istop ederim.
Ne?
Fanı kapatsın da öyle istop edelim.
Yo fark etmiyor ya.
Edeyim mi?
Ha evet abi, ne olacak? Az önce de geldi belki. Şuradan baktı baktı gittiler ama.
Yolu bulamıyorlar.
Allah Allah.
Hı hı.
Ana yoldan gelecek abi buradan. Nereden gelecek?
Ben de öyle dedim ana yoldan. Buradan yol yok çünkü.
Tamam tamam oldu. Muttalip'le kim çalışıyor? Muttalip'in yanında kim çalışıyor?
Nasıl makine?
Kanka çok keyifli.
Allah
Tamam abi.
Ama ben alırsam herkesle yarışırım.
keyifli değil mi? Ne?
<laughs>
Toprağım nasıl gideceğiz ya oraya?
Abi Uluabat'tan dönmen lazım.
Abi dediğim gibi ana yola gideceksin.
He? Uluabat'tan döneceksin. O ışıklardan.
Shell'in oradan döneceksin.
Yapma ya. Buradan böyle yok mu, buradan böyle gidiş?
Vallahi yok galiba abi. Yani,
Vardır belki, burası set değil mi burası?
yani şeyden baksam görünür mü acaba?
Burası set değil mi?
Ya burası ana yola daha yakın duruyor. Setten gidersin belki ama daha döndürebilir abi.
Evet.
İtfaiye de geldi az önce.
Ya orada nasıl ya? Orası çevre yoluna mı yakın?
Yani abi ana yol üstüne daha yakın orası.
Daha yakın da. Buradan nasıl gidiş yok ya? Böyle.
Tarlaların arasından belki abi köy yolu var.
Ya o taraftan şöyle bir yol var.
Belki.
He?
Şuradan şöyle bir yol var ama hani orası ne tarafa gider onu bilmiyorum abi.
Şöyle bir gideyim bakayım ya. Tamam bakalım.
Aha.
Kolay gelsin.
Sağ ol abi, size de. Dur şöyle bir kapak fotoğrafı alayım. <laughs> Heh, tamam. Tamam.
Günümüz olaylı bitti.
Reklam.
Anladım ya.
<laughs> Kanka öyle işte yani ben alırsam herkesle yarışırım bununla.
Yapma ya.
<clears throat> Çok iyi gidiyor.
İyi gidiyor değil mi?
Hani ara hızlanış, ara hızlanış çok iyi ama top speed bence yetersiz.
Maşallah. Evet.
yüz seksen dört gördüm.
Evet doğrudur.
Ama bence top speed yetersiz yani.
Yani yüz sekseni yine, yine iyi görmüş o zaman.
Ya tabii canım ya gene iyi. Ama hani şöyle şu motorun şu torkuna göre bunun böyle yüz doksanı falan devirmesi gerekiyor gibi ama şöyle bir şey var.
Rüzgarlı falan da yani. Evet.
Bu motor iki yüz ellilik.
Ama ben yani sıfır bir de belki açılır falan mı?
Ha tabii canım açılır, illa açılır. Daha şu an iki bin küsürlerde galiba değil mi?
Aynen. Rodaşı bitti ya.
Yani. Vallahi kısacası motor böyle. Merak ettiğiniz başka bir şey olursa Zeynel burada. Gene bir video çekeriz.
Eyvallah.
Soru moru bilmem ne bir şeyler varsa kafanıza takılan. Yazın. Bu böyle hani inceleme tarzında ama inceleme de değil. Bir, birazcık böyle şey kullanıcı deneyimi.
Yani.
İlk defa süren birinin neler hissettiği tarzında hani hakkında yorumlar bir nevi gibi bir şey oldu. Kankam sana da teşekkür ederim.
Eyvallah ne demek?
Geldiğin için, motorunu da verdiğin için güvenip de.
Ne demek? Ne demek abi?
Bu videoluk da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Gördün mü? bin iki yüz elli G S. Teker yaptı.
Yok abi. Görmedim abi. Ne taraftaydı?
Karşıda. Bizim Mustafa abi.
İlk defa arkaya bineceğim. Bir de oraya bak.
Ay. İstersen bir döndüreyim şöyle.
Döndür döndür kapat abi.
Bir saniye. Daha iyi biliyor musun?
Yo, geri geri gidiyorsun ya. Bak sanki skuter'ı sürüyorsun geri geri.
R S'ten daha iyi işte. Çok hafif.
İşte bunun sebebi de ayaklar yere tam değiyor ya, o sebepten.
Evet. Alışmadım ki herhalde.
Alışınca güzel oluyor ya.
Değil mi? Ne bileyim ben o kadar şu yürekleri tanımıyorum.
<laughs> Kornayı bulabilirsem.
Onunla küçük, bunu da çok kötü yapmışlar.
Korna nerede oğlum?
Çok kötü yapmışlar ya.
<laughs> Kornayı bulamadım lan.
Küçük ama çok kötü yapmışlar ya.
<laughs> Şuraya bak.
Çok kötü. Ya şu şeyin yerine yapsaydı daha iyi aşağıya.
Bir de şurada olsa çok iyi olacaktı.
Aynen.
Aşağıda.
Çok kötü abi ya.
Bir de korna sesi direkt buradan bana geliyor.
<laughs>
<laughs> Şuraya bak.
Acayip kötü yapmışlar onu.
O biraz öyle olmuş, evet.
Abi hasta olmak çok kötü bir şey ya.
<laughs>
Ben böyle uzun yol gidemem. Vallahi bak.
Nasıl?
Alışmışım. Ha?
Tutunmak kolay mı?
Vallahi bak. Böyle gel, gel şey yapıyorlar böyle tutma yere de.
<laughs>
Gerek yok ha. Vallahi çok zor ya.
Bir de insan tedirgin oluyor değil mi arkada olunca?
Vallahi bak ilk defa biniyorum ben. Ne kardeşimi sürerken ne başka şey
<laughs> Nasıl artçı olmak güzel mi?
Abi ne bileyim ben.
<laughs>
Motor sürmek bambaşka bir şey.
Tabii canım.
Ya.
Önemli bir şey değilse boş ver.
Yok değil.
Gaz kolu çok hassas biliyor musun?
Neyi?
Gaz kolu çok hassas.
Değil mi?
Yumuşacık.
İyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Yani şeye göre kötü. Yeni başlayan birine göre kötü.
Evet.
Ama sürmeyi bilen birine göre iyi.
İyi yani.
Birdenbire gaza dokunur uçar gider çünkü.
Geçen kızla düğüne denk geldi konvoya. Girdim aralarına.
<laughs>
Dört dört dört. Abi kamera olman, kameran olması lazım. Gel.
Ben veririm. Ben veririm sana, sıkıntı yok.
Abi göz arasına girdik. Atlıyor.
Atla. İnsaf ediyorum.
Evet.
Pardon.
Oy.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> O ona dikliyor, bu buna dikliyor.
Evet.